Evet değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, ben geldim evlerinize. Sizler de bizim mutfağımıza, evimize hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımda iki tane yarışmacı arkadaşlarımız var. İkisi de e, erkek kardeşimin çocukları oluyor. Aynı zamanda benim de yeğenlerim oluyor. Ben de onların halası oluyorum. Bugün kahvaltıdan sonra dediler ki Allah'ım halacığım bir video çekelim dediler. Bakalım bizi ne kadar tanıyorsun dediler. Kendileri soru hazırladılar. E, masanın üzerinde sular var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, eğer bildiğim kişiyi kafasını suya sokacakmışım. Bakalım ben kızları ne kadar tanımışım, ne kadar tanımamışım. Şimdi evet, e, kendinizi tanıtın Sude Hanım.
Sude ben.
Ben de sana.
Evet, Sude ve Sena. Bu Sena, <laughs> evet, Sude oluyor arkadaşlar. Bu da Sena oluyor. Evet, şimdi yarışmamız başlıyor. Yarışmamız on tane sorum, soru hazırlamışlar arkadaşlar.
Önce
Bakalım on soruda e, yeğenlerimi tanımış mıyım, tanımamış mıyım? Başlıyoruz. En çok parayı kim harcar? Acaba en çok parayı kim harcıyormuş? Evet. En dağınık... <laughs> Hayır. En dağınık kim? Kim daha iyi sır tutar? Bu, bu bir kere Ayşe ablasının, Ayşe ablasının bir kere yaramazlık yapmış Ayşe ablası bana söylememişti. Kim daha kıskanç? Sude daha kıskanç. Ee, sorumuz devam ediyor.
Sena daha kıskanç.
He?
Sena daha kıskanç.
Kendi aynı şişiyor mu?
Şişiyor upuzun. Evet.
Sude'yi şimdi çok tanı, Sena'yı çok tanıyamıyorum ama sen seninle daha önce konuşmuştuk biz. Sen biraz kıskanç olduğunu kim demiştin. Arkadaşlar evet. Yarışmamız devam ediyor. Kim daha çok yemek yer? Sena, <laughs> Sena sürekli anasından makarna istiyor.
Ya.
Evet. Beşinci soru da bitti arkadaşlar. Kızlar iyi mi gidiyorum?
Evet, çok iyi.
Bayağı.
İyi mi gidiyorum?
Evet ama.
E, beşinci soruyu sorduk. Altı. Kim daha uykucu? Hiç yatağın içinden çıkmıyor ki. Evet. Ee, burada bir soruyla karşılaştım arkadaşlar. Şimdi ikisinden birine karar vereceğim. Aslında ikisi de aynı şeyleri yapıyor. Ama bakayım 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 bakayım. Burada kararsız kaldım arkadaşlar. İkisini de kafasını sokacağım.
Ama soruyu okumadın.
Telefonda en çok kim vakit geçirir?
Sena.
Hayır, ikiniz de.
Yalancı.
Evet, şimdi
Her yerim ıslandı.
Sekizinci sorudayız. Aa, en sevdiğim, en sevdiğim soru geldi arkadaşlar.
Kesin.
Kim? He? Ne soru?
Ne?
Sena? Anlamadım.
Anne mi?
Bakayım yüzünü iyi yıkadın herhalde. Ha? Evet. Kim daha çok telefonda vakit geçirir dedik. Yedinci soru. Kimin tarzı daha güzel? Evet. Sena'nın tarzını daha çok beğeniyorum ben. Evet, evet, evet arkadaşlar. Devam ediyor muyuz? Ay şimdi bakayım zatürre oldum.
Evet evet.
<clears throat> Kimin, kim daha çok, kim daha çok, pardon, pardon okuyamadım soruyu. Dokuzuncu sorudayız. Kim daha çok halasına yardımcı oluyor? Evet. Kim daha çok dışarıya çıkar? Onuncu sorudayız arkadaşlar. Kim daha çok dışarı çıkar? Aslında bakarsan, e, daha çok dışarıya çıkacak olan aslında bu sorunun, e, ikisin, ikisi, evet ikisine de uymuyor.
Şu an dışarı çıktığı için.
Daha çok dışarı çıkar kim, ikisine de uymuyor.
Yine çıktığı için olmadı.
Daha çok dışarıya çıkan arkadaşlar bu soruyu geçiyorum. A-
Hayır, onu şöyle yapalım. Ablamdan sonra en çok çıkan.
Ha, aslında normalde en çok dışarıya çıkan, dışarıdan, dışarıdan eve girmeyen benim kızım normalde Ayşe.
Kendi kafana kendi söyle zaten.
Ama, e, Ayşe'den sonra dışarıya daha çok kim çıkar? Daha çok kim çıkar? Ayşe'den sonra dışarıya daha çok kim çıkar? Sena kim çıkar?
Sude çıkar, kim çıkar?
Sen hiç eve girmiyorsun ki.
Ben mi?
Evet, dışarıda olduğun zamanı, kendi mahallenizde olduğun zamanı. Bence Sude çıkar. Evet. İki soru daha biz ekleyelim o zaman. Kim, siz söyleyin bakalım soruyu kızlar. Siz sorun.
Kim daha iyi yemek yapar?
Soru mu bu?
Evet.
<laughs> Sena kendi soktu kafasını. Evet.
Ah.
Sen mi yapardın?
Aa, o kafasını suya soksun diye söyledim.
Sena yapar. Evet.
Kim daha fazla?
Kim daha çok yalan konuşur?
Ben konuş. <laughs> Ki.
Sena, Sude daha çok yalan konuşur.
Mehmet amca.
Ha?
<laughs>
<laughs> Mehmet amca.
Aslında dış, daha çok yalan söyleyen de eve gelmedi daha. O da dışarıda. <laughs> Normalde Şakir abin daha çok yalan konuşuyor. Şey, yok trafiğe takıldım, yok çevirme vardı, yok işim uzadı. Arabanın mazotu bitti, yolda kaldım. Yalan söyleyecek ya şimdi.
Kimin sesi daha güzel?
<clears throat> Hiç ikinizden de ben şarkı dinlemedim ki.
Söylemişizdir illa ki hala.
Hiç duymadım. Sena sen hiç şarkı söylüyor musun?
Aynen. Ara sıra ama sizin yanınızdayken söylemiyorum.
Sesin güzel mi?
Yok.
Hadi bir söyle bakayım.
Yok.
Sena sen söyle bakayım.
Aa yok hala.
Neden bir açık mırıldan bakayım sesini kontrol.
Ne söyleyeceğim?
Nasıl? Sesini mırıldan aç.
Ararım başka. Erik dalı. <laughs>
Erik dalı gevrektir. Yok olmadı. Şimdi eee, kaçıncı sorudayız? Bitti sorumuz da ekstra bir sorusu daha soralım dedim. Peki siz bana bir soru sorun bakalım. Siz beni tanıyor musunuz? Ben sizi tanımış mıyım?
İyi o zaman senin de kafanı sokalım.
Hı?
Senin de kafanı sokalım.
Benim de kafamı sokacaksın ama hangi soruyla? Bana soru hazırlamanız lazım.
Halamın en sevdiği yemek ne? Isırgan.
Hayır.
Isırgan çorbası.
Hadi siz siz tanın bakalım. Halanı kim tanıyor?
Tamam tamam.
Evet arkadaşlar.
Pancar çorbası mı, ısırgan mı?
Pancar çorbası mı sırgan mı?
Pancar çorbası.
Pancar çorbası.
Pancar çorbası. Ama ikiniz bir, birini soracaksınız. Birini söyleyeceksiniz.
Ben söyledim ilk.
Şimdi nasıl olacak? Hayır ben soracağım. Siz bileceksiniz. Ona göre şey yapacaksınız.
Tamam. Tamam.
Halanın en çok kızdığı huyu. En çok neyi sinirlenir halanız?
Geç gelmeye.
Geç gel.
Aa. Yalan söylemek. Ya doğru mu?
<laughs>
Evet, en çok kızdığı şey yalan söylemek.
Ama ben doğru bildim. Onu sokman gerekiyordu ki.
Salak sen doğru bildin işte.
Doğru bileni mi sokacağız acaba?
Hayır doğru, az önce de öyle oldu ya. Sen
Hayır, seni sokması gerekiyordu.
ben yanlış bildiğim için niye suya gireyim? Sen doğru.
Ben niye doğru bildiğim için?
Tamam doğru söylüyor. Sen yanlış bildin. Tanımamışım beni. Sonrası? Evet. Halan en çok hangi müzikten hoşlanır?
Aa.
Ha?
Horon, bazen türkü. Türkü bazen çok dinliyorsun evde.
Kemençe falan.
Evet.
Kemençe mi? Kemençeyi düğünlerde seviyorum. Evin içinde kemençe mi çalıyor?
Bence türkü yani. Sen türkü seversin.
Türkü. Olmadı. Başka?
<laughs> Olmadı, beğenmedim ama.
Hadi halandan bir şey sor bakalım.
Arabesk mi?
Bence evet arabesk. Bilemedin sen arabesk.
<laughs> Türkü dedim.
Ee, türkü başka, arabesk başka.
Türküyle arabesk aynı şey mi?
Daha daha
En sevdiği renk.
en sevdiği renk.
Ben bilmiyorum bunu.
Kırmızı mı?
Hı?
Siyahtır.
Hayır.
Yeşil mavi tonları.
Beyaz.
Hayır.
Ya um,
En çok sevdiğim renk.
bordo.
Hayır.
Yeşil mavi tonları gibi diyelim.
Ekstra fazla olsun, kırmızı olsun.
Kırmızı mıydı?
Hayır. En çok sevdiğim renk. Buyur arkadaşlar. Kızlar bak görüyor musun?
Pembe.
Hayır.
Hayır.
Yeşil mavi tonları değil mi ya?
Yeşil, mavi. Yeşil hiç kıyafetim oldu mu?
Hayır öyle değil. Tonlama olarak. Mavi. Giyiyorsun genelde.
Mavi, mavi evet.
<laughs>
En çok sevdiğim renk mavi.
Ben niye girdim o bilemedi.
Onu sokacaktım değil mi?
Evet.
Şaşırdım hep ya. Evet arkadaşlar, yarışmamızın sonuna geldik. Kaybeden kim daha çok suyun içine soktu kafasını?
S.
Sude.
Sude.
Şimdi en çok kafası suyun içinde kalan mutfağı temizleyecek arkadaşlar. Bizi eee, buraya kadar izlediğinizde sizlere çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bize destek verin. Eee, kızlar şimdi videoyu paylaştıktan sonra sürekli yorumları takip edecekler. Acaba kim ne yazmış diyerekten. Bu cici kızları yalnız bırakmasanız seviniriz. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.